Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir ürünle karşınızdayız. Şöyle ben size yakından şöyle sandviçlerimi, poğaçalarımı göstereyim. Kaşarlı, çıtır. Şöyle iç dokusunu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi pamuk gibi, kesinlikle bayatlamaz. Sabah kahvaltının yanında, çayın yanında mükemmel bir ürün. Kanalıma abone değilseniz, abone de severseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi ürünümüze geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün çıtır simit poğaça yapacağız. Gerçekten bir o kadar güzel. Şimdi hamurumuzu yoğurmadan önce malzememize geçelim. Buraya 4 bardak un boşalttım. Toplam yarım kilo yapıyor arkadaşlar. Şöyle 25 gram kuru mayam var. Bu mayamı şöyle bir yarım bardak suyla ıslayacağım. Toplam şu şekilde 2 su bardağı su kullanacağım. Bir bardağım şu şekilde süt olacak. Bir bardak süt, bir bardak su. Evet, mayamı ısladım. 2 yemek kaşığı şekerim var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Şu şekilde yarım çay bardağı da ayçiçek yağım var arkadaşlar. Evet, şimdi hamurumu yavaş yavaş yoğuracağım. Evet, ben buna bir bardak su, bir bardak da süt kullanacağım. Biraz hamurum yumuşak olacak. Toplam 2 bardak suyumuz, evet, hamuruma tam denk gelecek. Evet arkadaşlar, hamurumu tezgahıma boşalttım. Şu şekilde kese kese hamurumu iyice özleştireceğim.
Hamurumuzu ne kadar bu şekilde kesersek, bu şekilde vurursak hamurumuz o kadar hem güzel özleşecek hem de bir o kadar güzel, yumuşak ve güzel kabaracaktır. Şu anda hamurum tamam. Şimdi hamurumu tezgahıma alacağım. Evet, tezgahımı hafiften yağladım. Şu şekilde hamurumu toplayacağım. Evet, şöyle yakından da hamurumu göstereyim. Yumuşaklığı şu şekilde. Ve hamurumu şu şekilde üstünü hafiften yağlayarak bir 5 dakika dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurum şu anda dinlendi. Evet, hamurumu şöyle 60 gramlık şu şekilde, evet, şöyle 60 gramlık hazırlayacağım. Evet, şu anda hamurlarımı şu şekilde toplam 12 tane pazım çıktı. Bunların üstlerini şu şekilde hafiften ayçiçek yağıyla yağlayacağım. Bunları da bir 5 dakika dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şu şekilde hamurumu tezgahta şöyle hafiften açacağım. Ben bunu kaşarlı yapacağım. Şöyle kaşarını koyduktan sonra şu şekilde kapatıp, evet, şöyle biraz sandviç tipi vereceğim. Evet, şu şekilde açarak içine şöyle kaşarımızı koyalım. Şu şekilde katlayalım.
Evet arkadaşlar, sandviçlerimi yaptım. Şu şekilde az bir şey pekmez boşalttım. Bu pekmeze şu şekilde 2 kaşık su koyacağım. Çünkü biraz gevşetmem lazım. Ve şu şekilde karıştıracağım pekmezimi. Şu şekilde simitlik kavrulmuş. Evet, susamım kavrulmuş olacak. Şu şekilde kavrulmuş susam kullanacağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde tutacağım. Şu şekilde yarısını pekmeze batırıp şu şekilde susamlayacağım. Şöyle göstereyim. Sonra bunu fırın tepsimize güzelce dizelim. Evet, şöyle tekrar yakından göstereyim ben. Evet, sandviçlerim şu anda hazır. Bunları şu şekilde poğaçalarımı şu şekilde şöyle destere bıçağıyla şöyle keseceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir yarım saat mayalandıracağım. Sonra ısıtılmış 180 dereceye ürünümü pişirmeye atacağım. Evet arkadaşlar, ürünümü 180 dereceye attım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kaşarlı sandviçlerim şu anda gördüğünüz gibi 10 numara kabardı, pişti. Şöyle göstereyim size, pamuk gibi. Şimdi ürünümü soğutmaya alacağım.